Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zeki. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ablamla oynuyorum bu kez de. Ben karanlık geçit haritasında Piper'la falan oynayacağım. Penny'yle oynayacağım. Tara'yla oynayacağım. O yüzden de ablam niyeyse Frank seçti. Aslında Bibi seçerdi ama haritaya uygun olmadığını anladı sanırım. O videoda konuşmayacak. Ablam video atmıyor. Genellikle ben video çekiyorum. O yanımda konuk oluyor. Hadi Carl öl. Tamam, bu Carl öldü. Carl öldü. Aa, Piper. Piper da ölsün. Bana vurma. Abi. Hadi abi. Ablam onu öldüremez ki. Benim taret de adamı çok gıcık etti. Bu arada arkadaşlar niyeyse bir iki haftadır abonemiz 69'da takıldı. Bunun için de çok mutsuz oluyorum. Çünkü her gün video atıyorum ben. Yani her gün video atmayan küçük kanallar bile daha çok yani günde 6-7 tane abone alıyor. Hadi. Of, ablama bayağı yük sağladım. Hepsini aldı ve ablam 10 yüklü. Ölmezsek birinciyiz sanırım. Ama Bibi ablamı da alabilir. Yok, gitti. Bu kez internet güzel bu arada. Rico'ya onu verirsem bile Rico'yu alırım ben. Hayır. Yani bu ne, bir adam iki tane adam mı alır ya? Neyse. Dediğim gibi abone olun çünkü mutsuz olduğum için çok neşeli giremiyorum videolara. Bu arada son attığım, yani bundan önce attığım bütün kutularımı açtım mı diye video 8 dakikada 5 görüntüleme aldı. Bu yeni bir rekor, o kadar hızlı görüntüleme almak. Bunun için teşekkür ederim. Ama tek sorunumuz abone alamıyorum. İzliyorsunuz ama bir tane abone, bir tane tuşa basmıyorsunuz. Anlamadım ki ben bu işi. Şu kutuyu aldım da Penny çok yavaş kırıyor kutuları. Penny'nin en güzel özelliği arkaya altın fırlatması vurunca. İnşallah buradan bir adam çıkmaz. Yoksa ölürüm. Genellikle şuralara çok pusan oluyor. Bu kez yok sanırım. Aynen. Hop. Hop. Ölmeyeceğim. Öldüm. Tamam, ben de öldüm.
Bugün niyeyse şanssızım ya. Bir de karakterimi değiştireyim. Bu arada arkadaşlar ben gördüğünüz gibi yıldız puanı kasıyorum. Bütün karakterlerimi 20 rütbe yapmaya çalışıyorum. Bir de Power Play çok oynuyorum. 10.000 yıldız puanı yapıp karanlık Mecha Crow'u alacağım. Hedefim o. Şimdi 3 rütbeye en yakın yerinden en yakın 20 rütbe B var. Şimdi B ile oynayacağım. Hem de haritaya da uygun. Bir karakter B. Ablam aslında Frank de çok uygun değil bu haritaya ama olsun, yine zevki bilir, kendi bilir. Bu arada 10 tane falan kutum var, 11'e yakın hatta. Neredeyse 11. Bu arada oyuna yeni enderlik modu geliyor. Rozetmen'den gördüm. Abone olabilirsiniz Rozetmen'e de. Süper Selim partneri kendisi. De ben yargı dağıttım. Abi ama şimdi çok kötü bir ulti attım. Üzüldüm mü o ulti attığıma. Hadi. Tamam. Dur dur, ben bunların ikisini de alabilirim. O gücüm var. Ama sadece ay ama alamam şu anda, alamam, tamam. Tamam. Enerji içeceği olan ne alır. Çünkü bana tek atar. İyi ki vurmadı, yoksa ölürdüm. Büyük ihtimalle. Ablam ulti yapıştırdı Emze ve Emze öldü. Ben de mi öleceğim? Yok, ölmeyeceğim. Tamam. Mortis öl. Mortis öldü. Yani bu ne biçim bir şans ya. Aman. Ablama Max'i önerdim. Belki seçer. Yok, seçmiyor sanırım. Aynen seçmiyor. Yeni çıkan karakterlerle oynamayı seviyor ablam. Hepsini 549 falan yapıyor. Bu arada ben oyunun ses düzeyini hep aynı düzeyde tutuyorum. Yani bir gram bile oynatmıyorum. Hadi. Bunlar ikisi de canı az karakterler. Alırım. Hayır hayır. Ya abi o diken bana nasıl değdi ya?
Abi ben videodayken şanssızım. Gerçekten çok şanssızım. Bu arada yarın karar çarkıyla ilgili bir video atmayı düşünüyorum. 73 abone olursak o video gelecek. Yoksa sade bir video gelecek. Oynama videosu yine. Hatta 72 abone yeter. Aynen 72 abone. Bir de bu videoya 3 like gelmesi gerek. O zaman öyle bir video gelecek. De ben Cini'ye bayağı döşendim orada. Hadi. Aa, bu arada benim 7. seviyeydi sanırım. 6 da olabilir, bilmiyorum. Geçen günlerde 1000 vursun diye yükseltmiştim. Çünkü 960'da kutulara 7 atıyordu. Ay, Bibi var orada. Yok işte sende. Ana hesaplaşmaya kaldık. Hadi birinci oluruz. Enerji içeceği nerede? Arkadaşlar onlar orada mı? Hayır. Tamam. Aldım bunu. Hadi. Hadi. Of, birinciyiz. Yaşasın sonunda birincilik ama yani o kadar eksiden sonra birinci olsak da çok bir şey fark etmedi. Bu arada Kaşifler Kulübümüz 73 kişi düştü. Aslında yüzlerdeydi. Nasıl düştüğünü anlamadım. Arkadaşlar bu arada bu kulübe katılırsanız siz de sizinle oynarım ama yorumlara benim Brawl Stars adım bilmem ne mi yani mesela örnek veriyorum Kral XX mesela yazın, ben size o zaman adınızı bilirim, istek atarım, oynarım videolarda. Yani neyse hadi videoya devam edelim. Tamam. Ablam onu alır. Şu kutuyu da alayım. Karşıda şuradaki adamda da bir var. Ve ama Bibi B'yi uzaklaştırdı. Tamam, bu B'yi aldım. Değdiremedim. Değdirseydim ölecekti. Ama şu anda kesinlikle öleceğiz. Tamam, ben tek yedim. İnşallah ablamın olduğu yerden biri çıkmaz şelimeli. Yoksa ölürüz.
Adam ölmedi. 26 canlı kaçtı. Ben şuraya saklanacağım. Çünkü 11 yüklü Carl beni bayağı fena keser. Tek bile atabilir. Yani iki atar büyük ihtimalle. Yavaşlatacağım da yavaşlatamadım. Kesin öldüm. Şu tarafa kaçacağım. El Primo varmış. Ve sıfır yüklü. Hayır bu bir. Ya ablam da öldü. Lan bizim bu videodaki şansımız ne ya? Ablam da kenardan deliriyor. Eksi yiyoruz diye. Kulüp bayağı çevrimiçi oluyor. Normalde iki arkadaşınız çevrimiçi ise girince 10'a 15'e yükseliyor. Tekrar girdik de bu maçta eksi yersek ben karakterimi değiştireceğim. Tamam, bu kutuyu aldık. İyi ki internet kötüleşmedi, yoksa video çöp olurdu. Ve adamı aldım. Tamam, o yükü almaya gitmeyeceğim. Bu arada arkadaşlar evin arkasından uçak geçiyor. Sesi geliyor olabilir. Buraya bayağı fazla geliyor. Videoya geliyor mu bilmiyorum da ben yine öldüm. Ben karakterimi değiştireceğim ya. Evet, değiştiriyorum karakterimi. Ne seçsem tek seçeceğim. He, sen seçeyim diyor. Olur, sen de seçeyim. 500 kupa üstü yaptım ama olsun. Tamam. Ablamın sanırım hedefi Bibi'yi ve Frank'i 15 rütbe yapmak. Evet diyor oradan. Bana kafa sallıyor. Ay şu meşaleye de takıldım ya.
Bu arada Sefa yönlü arkadaşım yani Sefa arkadaşım yorum yazmış. Yorumunu gördüm. Benimle oynamak isterse Kaşifler Kulübü'ne gelebilir. Onunla o zaman oynarım. Da ben öldüm. Aldım. Alamadım. Aa, aldım. Aldım öldüm. Aldım verdim. <laughs> Ablama Piper bayağı vurdu. Da ablam biraz hata yaptı sanırım. Tek yeme. Tamam. Ben tek yiyeceğim. Ya şu Piper'lar niye tek atıyor ya? Ablam kesin öldü dojlayamazsa. Da öldü. Öldü. Aman. Ablam da hiç dojlayamıyor ki hiçbir zaman. Aman. Bugün de bayağı izledik. Neyse unutmayın arkadaşlar, 72 abone olup bu videoya 3 like gelmezse yarın o karar çarkıyla video gelmeyecek. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Ve bay bay.